Birkaç gün önce kanala çok garip bir video yüklendi. İlk başta kimse ne olduğunu anlamadı. Bana ulaşmaya, iyi olup olmadığımı sormaya başladılar. Ardından videoyu incelemeye, anlamaya çalıştılar. Başlarda yanlışlıkla yüklendiğini veya saçma sapan bir video olduğunu, hiçbir anlamı olmadığını düşündüler. Hatta garip yorum atanlar da oldu. Bana mesaj atıp küfür edenler bile oldu. Bu bir A R G videosuydu. A R G, gerçek dünya ile etkileşimli bir şekilde oynanan bir oyun türüdür. Oyuncular web siteleri, sosyal medya, e-posta gibi dijital araçlarla bulmacalar çözerek veya ipuçlarını takip ederek hikayeyi ilerletirler. Gerçek dünya ve sanal dünya arasında geçiş yaparak sürükleyici bir deneyim sunar A R G videosu. Ben de bu tarz basit ama eğlenceli ve ödüllü bir video yapmayı uzun zamandır planlıyordum. Şaka değil, gerçekten uzun zamandır planlıyordum. Yaklaşık iki senede diyebiliriz. Çünkü bundan tam iki yıl önce böyle bir kanal açmış, içine çeşitli videolar hazırlayıp yüklemiştim. Bir gün bir YouTube kanalı açarsam orada bununla alakalı bir A R G videosu yapmayı hedefliyordum. Bundan yaklaşık beş ay önce YouTube'da içerik üretmeye başladım. Belli bir seviyeye de geldim sizin sayenizde. Oyun belgeselleri, oyun ve teknoloji dünyasından haberler, Let's Play videoları yapmaya başladım. İşte tam sırasıydı. Yeni yıl bitmiş, bir sonraki yıla giriş yapmıştık. Ve böyle bir video ile yeni yıla başlamak eğlenceli olacaktı. Ben de buna hazırlık yapıp böyle bir video yaptım ve yayınladım. Videodaki bulmacaya gelecek olursak öncelik olarak herkes video başlığına odaklanmıştı. Fakat bu video başlığı çok bir anlam ifade etmiyordu. Sadece Latince Silentia Sapientia yani sessizliğin bilgeliği anlamına geliyordu. Tabi bu başlığı da öylesine yapmadım. Google algoritmasını hedef alıp manipüle etmeyi başararak şöyle bir şey hazırladım. Bu kodu doğrudan Google'da arattığınız zaman karşınıza iki sonuç çıkıyor. Birisinde benim hazırladığım video görseli, diğerinde de bu görsel. Fakat iki görsel de aynı videoyu yönlendiriyor. Bu işin eğlendiğim kısmıydı. Fakat kimse fark edemedi. Asıl şifreye gelecek olursak videonun belli bir kısmında at U sıfır dokuz A F yazıyordu. Bunu bilerek çok fazla göz önünde tuttum. Başlangıç kolay olsun diye. Buna insanların ulaşması kolaydı fakat ne olduğunu bulmaları biraz zaman aldı. Fakat herkes bir süre sonra çözdü. Sıra ikinci aşamadaydı. Aslında bundan sonrası çorap söküğü gibi gelecekti. Yeter ki doğru yere baksınlar. Kanalda hiç video yoktu. Bu yüzden bakılacak çok da fazla bir yer yoktu. Kanalın adı U sıfır dokuz A F. Çok da bir şey ifade etmiyordu. Bir Unicode karakteriydi ve tam olarak böyle bir şekli vardı. Bunun ne olduğunu anlamadıkları zaman kanalın açıklama kısmına baktılar. Ve karşılarına binary ile yazılmış bir kod çıktı. Bu kodu çözdüklerinde şöyle bir web sitesine yönlendirdiğini fark ettiler. İşte şimdi U sıfır dokuz A F'nin ne anlama geldiğini çözmüşlerdi. Sırada yeni bulmaca vardı. Aslında bu bulmaca da çok kolaydı. Nereye bakmaları gerektiğini bilmeleri yetiyordu. Araştırmaya başladılar. Onlarca U sıfır dokuz A F yazısı arasında U sıfır sekiz A F yazısı ve oradan başka bir linke yönlendirdiğini gördüler. Bu yeni link bir T X T dosyasıydı ve içerisinde Morse alfabesi vardı. Morse kodunu çevirdiklerinde ise başka bir linke yönlendirdiğini fark ettiler. Bu link de bir T X T dosyasına yönlendiriyor. O T X T dosyasında da bir P N G görsel bulunuyordu. Bu P N G görselin üzerinde de bir link bulunuyordu. Bu linkte birisi perdenin arkasından dışarı bakmaya çalışıyor. Fakat perdenin arkasında cam yerine duvar bulunuyordu. Bu arada tüm bu videoları ben çektim. Hemen bu videoyu araştırmaya başladılar. Önce video adı ve yüklenme tarihine baktılar. Ardından yorumlara.
Orada da bir şey bulamayınca açıklama kısmına baktılar. Açıklama kodunda da yine başka bir binary kod bulunuyordu. Bu kodu çevirdiklerinde ise yeni bir web sitesine giden link buldular. Bu sitede ise sadece e-posta adresi yazan bir kutucuk ve gönder butonu vardı. Buraya mail adresini yazıp gönderenlere bir mail geldi. Bu mailde de başka bir link vardı. Bu video linkinin açıklama kısmında da bir hex kodu vardı. Bu kodu çevirince yine başka bir siteye gidiyordu. İşte burası düğümün sonuydu. Burayı ilk bulup ekrandaki kodu bana atan bir kişi ilettikten sonra otomatik olarak kendisini imha edecek ve ondan sonra karmaşık bir algoritma gösterecekti. Tüm bunların sonunda bu oyunu bitirene de bir ödül vardı. Tüm gününü, saatlerini, tüm bilgisini buna harcamış, olabilecek tüm kombinasyonları deneyip doğru yolu bulabilmiş, harcadığı değerli vaktin karşılığını alacak sadece bir kişi olacaktı. Şimdi ödülü alan kişiyle konuşalım. Öncelikle seni bir alkışlayalım. Tebrik ederim.
Alkış. Teşekkür ederim.
Senden duygularını alalım öncelikle. Ee, ilk sorumu sorayım. Nasıldı?
Tamam.
Oyun nasıldı?
Oyun güzeldi. Bir tık kolaydı ama. Ee, hani çok zorlanmadım diyebilirim yani.
Zaten kolay olmasını ben özellikle istedim ki insanlar uğraşmasın diye. Ben nefret ederim mesela o kadar şeyle uğraşmaktan. Basit bir şey için.
Evet evet.
Nasıl buldun peki? Yani şeyi e, şeyi nasıl buldun?
Nasıl buldun?
Şifreleri nasıl buldun?
İlk önce e, bir videonun ellinci saniyesinde kırk dokuz elli saniye arasında bir şey resim çıkıyor ekrana. Resmin altında da bir et işaretiyle bir kanalın ismi var.
Hı hı.
O kanalı YouTube'da arattığımda altında e, bilgisayar şeyleri olan bir sıfırlardan oluşan bir kod gördüm. İlk önce o kodu çevirdim. O koddan bir linke çıktı. E, sonra linkteki kodu çözmeye çalıştım. Onu çözdükten sonra da e, short videosunu atıyor değil mi ondan sonra?
Evet. Sonra işte aynen sonra mail geliyor.
Shorts,
Mailden link geliyor falan filan.
aynen.
Sırasıyla zorlanmadan buldun o zaman. Kısaca.
Aynen yani kodları çözerek buldum. Bir tane fotoğraf vardı. Fotoğrafın sol üstünde bir YouTube linki vardı.
Evet.
Ee, orada bir tek hani biraz harfleri çıkarmakta zorluk yaşadım sadece onun dışında.
Orada biraz böyle şey yaptım. Zorlayayım dedim.
Evet evet belli oluyor <laughs> zaten. Hani yazı da beyaz.
Peki R Aha.
Arka planda biraz beyaz olunca.
Peki A R G ile alakalı bilgin var mı? Daha önce hiç bu tarz bir video e, çözmeye çalıştın mı?
Hayır, ilk defa çözmeye çalıştım. <laughs>
Güzel ilerledin ama bir şey söyleyeyim mi? En hızlı hatta ilk bulan sendin. Değil mi? Aynen. İlk sen buldun.
Ya ben
Senden sonra kimse bulamadı. Hala da arıyorlardır belki.
ya ben girdim. Hani e, yarıda bırakmadım. Direkt üstüne gittim. Tek seferde hallettim ben direkt.
Peki ödülünü öğrenmek ister misin? O kadar uğraştın.
Evet olur. İstiyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Eminim. <laughs> Açıyorum.
Ve bu kadar bak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok emek harcadın, çok uğraştın, çok zaman e, zamanını ayırdın.
Teşekkür ederim.
E, kodları çözmeye çalıştın. İlk defa yapıyormuşsun zaten bu tarz bir şey. Ödülün de buna göre bayağı bir büyük ve e, iyi olmalı diye düşündüm ben de zaten.
Hı hı. Eyvah, heyecanlandım şimdi.
En baştan beri belliydi aslında ödülün. Hazırsan ödülünü gösteriyorum.
Evet.
Ödülü şu an elimde biraz. He- O da heyecanlı aslında.
<laughs>
Ödülüm bu.
Ya bir sik.